Yemeyecek misiniz?
Bence yemelisiniz.
Hristos Manastırı'nda yeterince periz yapacaksınız zaten.
Ne dersin? Ne manastırı kefere?
İyi bir Hristiyan keşiş daima az yer. Belli ki zorluk çekmeyeceksiniz. İç. İç!
Her birimizin göğsünden nurdan bir ağaç yükselir göğe. Ne etseniz boş. O ağacı deviremezsiniz. Bizi değiştiremezsiniz.
O kadar emin olma küçük Türk.
Türk'ü buraya gömseniz dahi ondan hiçbir şey eksiltmez. Göğsümüzde imanla Türk doğduk, Türk ölürüz. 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 Türk doğduk, Türk ölürüz.
Kurdu ayağın, tahtı otağın, ufku durağın bilesin akkız. Yürüyesin.
Zamanı Tengri yaşar. Kişi oğlu ölmek için türemiştir.
Ölürse Kaya'nın Kağan olmasına babam izin vermez. Bilirsin değil mi?
Kimin Gökkağan'ı olacağını Çin İmparatoruna soracak değiliz.
Elbet Kaya çok iyi bir kağan olacaktır.
Köyü er meydanında baş eğdiremeyiz ama hatun eteğinde diz çöktürebiliriz. Gök Kağanlığını biz yönetiriz.
Sen sanır mısın ki amcan Balamir Yabgu'nun bu tahtta gözü yok?
Atuga'nın aklı olsaydı ondan iyi bir kağan olurdu.
Aklı yok. Aklı olsa eli yok. Eli olsa ayağı yok. Benden kağan olur, ondan kağan olmaz.
Yayını ger, okunu at akkız. Okun düştüğü yer yazgın olsun.
Destan yirmi üç Kasım Salı akşamı A T V'de başlıyor.